Kapıdağ Yarımadası'ndaki Kılıç Koyu'ndayız şu anda. Sesim belki oraya kadar gelmiyor olabilir. Müthiş bir fırtına, müthiş bir lodos. Ayakta durmakta dahi zorlanıyoruz neredeyse.
Nasıl buldun?
Çok harika bir koy. Fakat ben ömrümde bu kadar pis bir yer görmedim. Yani ne kadar plastik varsa, ne kadar çöp varsa hepsi burada.
Şey, aynen.
Evet, hepsi burada. Hepsi, olmaz böyle bir şey. Sanki insanlar atmamış, deniz getirmiş atmış buraya. Yani o bölümleri kameraya göstermiyorum. Gerçekten çok kötü bir pis bir yer. Fakat kamp yapmak için birebir çok güzel bir yer. Yalnız insanlar çöplerini olduğu gibi bırakıp bırakıp gitmişler. Biz keyif aldık fakat aşırı bu rüzgar durmakta dahi zorlaştırıyor bizleri.
Evet. Kesinlikle.
Bugün Kapıdağ Yarımadası'ndan koyları dolaşaraktan Kılıç Koy'a geldik. Şansımıza hava güneşli fakat öyle bir rüzgar var ki, öyle bir fırtına var ki burada oturmak, vakit geçirmek mümkün değil. Biz çevremizde birkaç tur attık. Keyif almaya çalıştık. Eğlendik mi? Evet, eğlendik. Çevrede kimse yoktu. Fakat çevremiz oldukça da pis olduğunu gördük. Buraya normal bir zamanda gelip vakit geçirmek, kamp kurmak için gayet uygun bir yere benziyor. Fakat çevresi oldukça pis. Onu da bir söylemiş olalım. Kumsal çok güzel. Denize girildiği zaman anında derinleşiyor. Bunu görüyorum. Dalgaların hırçınlığından. Burada vakit geçirmek mutlaka çok keyifli olmalı. Doğal ortam, insanlardan oldukça uzak. Fakat biz bugün o keyfi aldık mı? Evet, aldık. En azından eğlendik burada. Çayımızı kahvemizi yuttuk. Etrafta turladık. Yazılar yazdık kumsala. Birbirimizi kovaladık. Eşimle beraber. Keyif aldık buradan. Ama isterdik ki buraya gelmişken girelim. Sahilinden güneşlenelim. Denizinden yüzmek isterdik. Fakat şu anki haliyle denize girmek mümkün değil tabii ki. Biz ancak buradan izleyebiliyoruz bu dalgaların hırçınlığını. Köpük köpük oluşuyor. Gerçekten gözünü açmakta zorlanıyorsun. Rüzgar öyle bir hızlı çarpıyor ki adamın yüzüne. Kuytu yer yok her şeyden önce. Ama yine buralara kadar geldik. Bu koyu da görmüş olduk. Tanımış olduk. Bizim için iyi oldu. İyi bir deneyim oldu. Yarın için başka bir koyda, başka bir güzellik, başka bir doğada daha iyi vakit geçirmek üzere buradan ayrıldık.